Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanı, Sayın Protokol, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler, değerli Merzifon halkı. Merzifon Bedensel Engelliler Derneği tarafından düzenlenen Engelliler Haftası kutlama programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Kaymakamım, programımızı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Dernek Başkanı Sayın Keriman Topal'ın konuşmaları, Belediye Başkanımızın konuşmaları, Sayın Kaymakamımızın konuşmaları, araç teslim töreni ve akabinde Merzifon Belediye Başkanlığı'nca düzenlenen kültür sitesinde yemek programıyla sona erecektir. Arz ederim. Çelenk sunmak üzere yönetim kurulumuzu davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar ile kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Merzifon Bedensel Engellilerle Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Keriman Topal'ı arz ederim.
Çok değerli engelli dostları, öncelikle davetimizi kabul edip teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun.
Merzifon Bedensel Engellilerle Yardımlaşma Derneği olarak engelli bireylerin sorunlarına dikkat çekmek ve çözümler üretmek için çeşitli etkinliklerin uluslararası alanda organize edildiği bu özel gün kapsamında en önemli vurgunun her türlü koşul ve olanağın engelli bireyler ve engelli olmayan bireyler için eşit olması gerekliliği kanısındayız. Engeller Haftası diğer günlerden farklı düşünülmelidir. Engellilerin karşılaştıkları zorlukları ve sorunlarının çözüm önerilerini bir günde tartışıp ertesi yıla kadar bir daha düşünmeyeceksek, böyle bir günü onlar için ayırmanın yararından çok zararı olduğu düşüncesindeyiz. Derneğimizin amacı engelli insanların ekonomik, kültürel, sosyal, sağlık ve sportif yönden ilerlemesine destek olmak, bireysel toplumsal kurumlar boyutunda dayanışma ve gelişmesine katkıda bulunmak ve Merzifon halkının dayanışmaya, yardımlaşmaya özendirilmesini sağlamaktır. Bu anlamlı günde biz engelli dernekleri düzenlenen yürüyüşler, konferanslar, basın bültenleri gibi etkinliklerle kamuoyunun dikkatini çekmeye çalışırız. Bu tür girişimler engellilerin sorunlarını duyurmak açısından elbette önemlidir. Bunun yanında şunu da gayet iyi biliyoruz ki engelliler için bir şey yapmak tabii ki güzeldir. Ama bunun yanında daha iyisi onlarla bir şey üretebilmektir. Yani korumacı değil, onlara fırsat eşitliği tanıyan bir düşünce ve uygulama içerisinde olmamız gerekir. Çünkü hayatı paylaşmak için engel yoktur. Engellilerin heterojen yapısı ve karşılaştıkları çoklu ayrımcılık ve yaşamlarındaki ihtiyaçları konusunda bütüncül bir çerçeveyle kamu farkındalığına ihtiyaç vardır. Çünkü engellilerin sosyal ve ekonomik entegrasyonunun sağlanması için uygun tedbirlerin alınmasına duyulan ihtiyaç dikkat çekicidir. Sosyal değişim açısından bir katalizör olarak düşünülen Engelliler Günü uzun vadede kartopu etkisi yaratabilir ve gelecek için anlamlı gelişmelere zemin hazırlayabilir. Engellileri sosyal hayattan dışlamak, Türk insanının ulusal değerleriyle bağdaşmamaktadır. Bizler yaratılanı severiz, yaradandan ötürü diyen bir milletin fertleriyiz. Bize göre gerçek engel, kişinin organlarının eksik olması değil, insanlıkta, karakterde, sevgide ve şefkatte eksiklik olmasıdır. Bu çoğunluğun üretkenlikleri ortadan kaldırılarak yaşamdan tümüyle koparılması, insan hakları başta olmak üzere evrensel tüm değerlere aykırıdır.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkelerin uygarlık düzeyi sakatlara verdiği değerle ölçülür sözüyle engelli yurttaşlarımızın sorunlarına sahip çıkmak toplumsal bir görevimizdir diyor. Toplumda etkin, özel ve değerli olduklarını bir kez daha hatırlatarak hepimizin potansiyel bir engelli adayı olduğu gerçeğiyle tüm engellilerimizi derneğimiz saflarına, tüm duyarlı halkımızı da onurlu mücadelemize destek vermeye davet ediyoruz. Ayrıca manevi desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz sizlere yürekten teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle engelli vatandaşlarımızın sorunlarının çözümlendiği, geleceğe daha umutla bakabildiği bir ortam ve huzurlu bir yaşam diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Merzifon Belediye Başkanımız Sayın Alp Kargı'yı arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Merkez Komutanım, derneğimizin kıymetli başkan ve üyeleri, ilçemiz protokolünün çok değerli üyeleri, siyasi partilerimizin değerli başkanları, ama her şeyden önce derneğimizin bu etkinliğinde evlatlarımızı, biricik yavrularımızı sahiplenen kıymetli Merzifon halkı, hepiniz hoş geldiniz diyorum kardeşlerim adına. Söylenecek çok şey var ama çok söz söylemekten ziyade iş yapmak, icraat yapmak durumundayız. Ama gördüğüm bir durumu tespit ederek sizlerin de dikkatini çekmek istiyorum. Burada Utku kardeşim var. Anlı şanlı bayrağımızı taşıyor. İleri tarafta Mehmet abimiz var, arkadaşımız var. O da bir geçirmiş olduğu ayak kalp damar rahatsızlığından dolayı tedavi görüyor. Engelli olmak için, sosyal dezavantajlı olmak için illa doğuştan sosyal dezavantajlı olmak gibi kural yok. Diyoruz ya hepimiz potansiyel engelli adayız diye. Bu yüzden yaptığımız çalışmaların meyvesini ne zaman yiyoruz diye görürseniz işte Utku kardeşim orada. Onun gibi diğerleri de orada. Topluma kazandırılmış, topluma kimlikli birer birey olarak kazandırılmış, aldığı eğitimi reddetmeyen pırlanta gibi evlatlar. Çocukluğumuzda biliriz. Bütün arkadaşlarımız da bunu yaşamıştır. Okulumuzda sınıf arkadaşlarımızdan eğer gözlüklü bir arkadaşımız varsa hemen ona bizim klasik tabirimizi yapıştırırdık. Anne babalar evlatlarını sokağa çıkarmaktan imtina ederlerdi. Ama devletin bu konudaki vermiş olduğu olağanüstü destek, halkın bu konudaki gerçek sahiplenmesi, eğitim camiasında emek veren öğretmenlerin olağanüstü, bunu altını çizerek söylüyorum ki olağanüstü çabası, bir de bunun yanına Ekonomisi, keyfi, hali, vakti yerinde olmasına rağmen bunu bir zorunluluk olarak, kendisi bir vazife olarak gören işte böyle kıymetli hanımefendiler var, dernek başkanlarımız var. Onların da vermiş olduğu olağanüstü destekle çocuklarımız geleceğe daha güvenle bakıyor. İstihdamda önleri daha çok açılıyor. Bizler de Merzifon Belediyesi olarak imkanlarımızın daha çok zorlayarak sosyal dezavantajlı kardeşlerimizi Merzifon Belediyesi'nde bünyesi çalıştırmak istiyoruz ve buna da ciddi çaba sarf ediyoruz. Bunu derken bu bir devamlılık gerektiriyor. Dikkat ederseniz bir özel kişi veya şahıs başarısından bahsetmedik. Kamu, yerel, sivil hep birlikte taşın altına elini koyduğumuz zaman evlatlarımız keyifli yetişiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında yetişiyor diyorum. Ben bu süreçte bu çalışmalara destek veren bütün çalışma arkadaşlarına, bütün arkadaşlarımıza, eğitim camiasına, gönüllülere ve onların her zaman onurunu, güzelliğini yaşayan, cefasını çeken kıymetli anne babalarına şükranlarımı sunuyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. İlçemiz Kaymakamlık Vekili, Suluova Kaymakamımız Sayın Doktor Vural Karagül'ü arz ederim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, kıymetli Hazirun, çok saygıdeğer Merzifon halkı. Bugün buraya iyi ki gelmişim, aranızdayım. Burada ben şunu gördüm, gerçekten Merzifon'da engelli vatandaşlarımıza kıymet veriliyor, önemseniyorlar ve hak ettiği ilgiyi, alakayı buluyorlar. Çok kıymetli dernek başkanımız Keriman Hanım da vurgu yaptı. Atatürk'ün de belirttiği gibi bir ülkenin medeniyet seviyesi o ülkenin sakatlarına, engellilerine vermiş olduğu değerle ölçülür. Tabii bizim ülkemiz de özellikle son yıllarda devletimiz de bu konuda önemli bir mesafe kat etti. Gerçekten engelli vatandaşlarımıza maddi manevi destek inşallah sonuna kadar yapılmaya çalışılıyor. Bu Merzifon'da da böyleymiş. Bunu da burada şahit oldum ben. Gerçekten o zaman şunu da diyebiliriz ki Merzifon'da gerçekten medeni bir ilçemiz engellilerine sahip çıkıyor. Hakikaten bu konuda da mesafe kaydetmiş. Bunu da burada görmekten dolayı ben son derece müteşekkirim. Çalışmalarından dolayı da derneğimize ayrıca teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, değerli protokol, derneğimiz devamlı olarak engellilerimizin yanında ve onların ihtiyacını karşılamaktadır. Sadece bugünün sembolü olarak aşağıda ismini okuduğum vatandaşlarımıza bu hafta verilen araçları sizlere takdim etmek istiyorum. Motorlu araç Mehmet Koç, Cuma Arslan, Mustafa Çiftler. Tekerlekli sandalye Ceren Tilki, Süreyya Köse, Meda Baş, Arife Teslim, Abdullah Er, Selami Kelkit, Ayşe Tufan, Yakup Pehlivan, Öner Ekim. Koltuk değneği ve baston Ahmet Belli, Cemile Çürük, Serdar Kök. İşitme cihazı Cuma Arslan, Salih Akgül. Yine bugünün anısına anıtımızın önünde bulunan araçları teslim etmek üzere dernek yönetim kurulumuzu ve Sayın Kaymakamımızı, Belediye Başkanımızı, Garnizon Komutanımızı arz ederim.
Merhabalar. Memnunsunuz. Ne güzel bak. Dernek hakikaten Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Memnunsunuz.
Teşekkür ederim. Evet, kurallara uyun vallahi. Ben bakalım, bir söz isteyelim, kurallara uysunlar ama.
Evet, inşallah.
Yani ama trafik kurallarına
Kurallara uymadan olmaz zaten Sayın Başkanım. Evet.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Umarım bunun için gelmedin.
Yok, bunu sadece bunu. Sağ olun. Allah razı olsun.
İyi günlerde kullanın.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Sağ olun inşallah.
Allah'tan ne istiyorsanız inşallah bulursunuz.
İnşallah.
Nasıl olan iyi değil mi? Şöyle bir şey yapma. Sen otur arabanın başına. Otur arabana. Otur. Gel yakışıklı. Gel yanıma. Evet. Tamam.
Yemeğe katılmayacak mısın?
Beraber.